Melekler bir resim misali Sultan Enbiya Aleyhisselatü Vesselam'ı gösterecekler. Bu kişi kim diyecekler. Bazı kaynaklarda geçer. Kabir suallerinden, gerçi şimdi bazı Müslümanlar bu tip meseleleri inkar ediyorlar. Allah muhafaza buyursun yani. Bunlar planlı meseleler. Yani ölümü inkar edecekler de reenkarnasyona zemin hazırlamak için biliyorsunuz Hristiyanlıkta reenkarnasyon denilen bir inanış var. Yani defaatlerce dünyaya gelip iyi bir hal kesbedinceye kadar gelip gitme. Yeniden dirilme, başka birinin ruhunda yaşama, bedeninde yaşama. E, efendim, işte bunun için klonlamayı çıkarıyorlar bilimde. Klonlamaya çalışıyorlar yani. İnsanın aynısını yapıyorlar vesaire. Buna şimdi Müslümanlar da el atmışlar bu meseleye. Kabir azabından başlamışlar. Kabir azabı yok. Kabir suali yok gibi anlayışlar geliştirilmeye çalışılıyor. Neyse, konumuz bu değil yani. Bediüzzaman'ın güzel bir sözü vardır. Rahmetullahi aleyh buyurur ki, batılı çok tasvir etmeyin, çok anlatmayın ki samimi gönülleri bozarsınız. Batıldan da çok bahsetmeyin muhteremler. Bahsettiğiniz şeye ilgi olur. İlgi merak uyandırır, insanları o yöne yönlendirmiş olursunuz. Biz haktan bahsedelim, güzelliklerden bahsedelim inşallah. Evet, kabir suallerinden bir sual de diyor kaynaklarımızda, melekler bir resim misali Sultan Enbiya Aleyhisselatü Vesselam'ı gösterecekler. Bu kişi kim diyecekler. Bu kişi kim? Adam bakacak. Ya dünyada buna peygamber diyorlardı. Çevremde buna peygamber diyorlardı. Bu peygamber imiş gibi mütereddit bir cevap, tereddütlü bir cevap verecek. Bu tabi o kişinin bütün seciyesini ortaya koymuş olacak. Ama inanan adeta la teşbih meleğin yakasını toplayacak o sual meleklerinin. Sen kimden bahsediyorsun ya? Ne demek bu adam kim? Bu Allah'ın peygamberi, bu kainatın efendisi, bu bu dinin rehberi, bu varlığın veli nimeti, bu ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin, alemlerin rahmeti güneşi, her kap içini terler buyurulmuş. Yani o kabın içinde ne varsa ondan dışarı çıkan koku budur. Eğer bir insanın içinde aşkı peygamberi varsa, Muhabbeti Resul varsa, ittibai peygamber varsa, peygambere ittiba, bağlılık, sevgi, muhabbet varsa her yerde ondan bu zuhur edecektir. Bunun kokusu gelecektir. Bu yoksa peygamberin yerine başka birilerini koymuş, başka kahramanlar edinmişse, başka liderler tanımışsa, başka büyükler kendince kabul etmişse o da sirkatini söyleyecek. O da onları ifade edecek. Ondan da onların kokusu çıkacak yani. Yukarıda da ifade etmeye çalışıldığı gibi amandır. Kalbimizi burada tahliye edelim muhteremler. Gönül kabını burada temizleyelim. Bakın bir kapta birazcık su olsa, azıcık su olsa, ona süt koysanız o süt keser. Beklemiş biraz su olsa kabın dibinde ona süt koyduğunuzda o sütü bozar. Süt kesilir. Gönül böyle bir yer. Eğer gönülde başka bir duygu varsa, gönülde başka bir arzu varsa, başka bir hissiyat varsa imanı bozar, ihlası bozar. Amandır gönlümüze çok dikkat edelim.